Ne yapıyorsun, köyü mü çekiyorsun? He?
Bunları yüklüyorum zaten oğlum.
Bu da kimin abi?
Hacı var ya, hacının.
Hacı? Hangi hacı?
İsmini bilmiyorum ki. İyi bir adam.
Aa geliyor ketenin kokusu. Vallahi. Aldın mı ketenin kokusunu? He? Oh. Nasıl kokuyor bu? Ya. Aynadaki adam gibisin abi. Emre geliyormuş.
Nereye geliyor?
Peteğimi götürme.
He, o Fatih dün bırakmaya gitmiş. Günaydın.
Çek haydi benim fotoğrafımı da çek.
<laughs> Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Fehmi dayının orayı bilhassa çek.
Amca nasılsın? Ne yapıyorsun?
Amca ne yapıyorsun?
Amcam tuzu kuru ya.
Niye abi?
Hepsi sularla oynadı, yoruldu, oturuyor. Ne yaptın?
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
İyi abi, ne yapalım ya.
Her tarafı çekeceğim diyorsun he.
Tamam yemeğe gidiyoruz gel.
Erkek günaydın.
Günaydın iki gözüm.
Abi kolay gelsin.
Nasılsın?
Sağ ol canım, Allah razı olsun. Haydi.
He.
Senin geleceğin hiç parlak, parlak değil ya.
Olsun, ne yapayım, ona da şükürler olsun.
Senin sonun var ya benden kötü olacak.
Günaydın Erdoğan.
Ya senin sonun gibi olsa bak. yetmiş yaşında bas bas bağırıyorsun.
Hayır burada da burada abi. Gel burada da. Buradan girmiyor muyuz?
Geç bir.
İçeriye geçin. Orada manzara güzel.
Valla karnımız acıktı, hiç bıdı bıdı yok.
Kete yaptınız mı?
Köpeği yaparlar.
Ya ne yapıyor?
Karnımız acıktı ona göre. Hadi hadi, pişmedi mi, karnımız acıktı.
Sadece dedim bize yakın olur.
Kolay gelsin.
Hadi. Hadi yenge, olmadı mı daha?
Ula şey yapak ula. Kete yapak.
Bu karnımız acıktı işte, kete yapın onu, yemeğe geldik, Allah Allah. Ben niye geldim buraya? <laughs>
Kete yiyin aydın.
O kahvaltıda var, tamam, ben daha ne yapacağım?